Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün size balkon boyamayı göstereceğim. Balkonumuz mor renkte. Bunu da bir uzun zaman oldu biz bu boyaya atalı, artık bazı yerlerinin işte renkleri falan soldu. 40 beyaz dediğimiz boyamız var. Onunla balkonumuzu boyayacağız. Size küçük ufak tefek nasıl boyandığını anlatmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. İlk önce boyamı hazırlayarak başladım. Şimdi boyadığım balkon rengi mor, görüyorsunuz. Aslında koyu bir renk ve kapatmaya çalıştığım renk beyaz, açık bir renk. Haliyle çok sıvı ve çok su katarak hazırladığım bir boya alttaki rengin gözükmesine sebep olur. Bu yüzden de daha kalın olabilecek şekilde boyayı yapmam gerekiyordu. Hani bu kıvamı iyi tutturamadığım zaman tekrar üzerine boya atmam gerekecek. Şimdi balkonda çok girintili çıkıntılı pencere kapı olduğu için ilk seferden güzel bir boya tutturabilirsem daha iyi olacağı düşüncesiyle çıktım yola. Boyanın kıvamını olabildiğince pekmeze yakın kıvamda yapmaya çalıştım. Biraz koyu yapmaya çalıştım. Çünkü mor rengi kapatması gerekiyordu. İşte su ekleyip sürekli karıştırarak belirli bir kıvamı elde etmeye çalıştım. Aslında kendimce koyu yaptığımı düşündüğüm halde ufak tefek kapatamadığım yerler oldu. Oralara ikinci, hatta bazı bölgeler, lokal küçük alanlara 3 kat attığım yerlerde oldu açıkçası. Evet, kestirmelerini bitirdik. Kestirmeler gördüğünüz gibi kenardaki ince çizgiler ve bütün her yerin kestirmelerini tek tek tamamladık. Hatta şuraya kalın rulo fırçam girmeyeceği için yine kestirme fırçasıyla arayı yaptım. Ve buraya da bir kat ince beyazı şu an başladım ruloyla devam ediyorum. Rulo fırçayı nasıl kullanacağınız da önemli. Bakın, rulo fırçanın hepsini boyanın içine daldırmıyorum. Yani fırçanın ucuna aldığım küçük boyalarla aslında yedirmeye çalışıyorum. Çünkü bütün ruloyu boyaya kaptırdığım zaman ciddi anlamda boya israfına sebep oluyor. Çünkü bu rulolar çok fazla boyayı muhafaza etmeye başlıyor. O yüzden gösterdiğim şekilde küçük küçük uçlarına boyalar alarak bunu duvara olabildiğince yaymaya çalışıyorum. İşte boyadaki mantık şudur. Yukarıdan aşağıya olacak şekilde sadece tek bir yöne doğru küçük hamleler yaparak burayı boyamaya çalışıyorum.
Burada beni zorlayan kısım duvarın ortasındaki kablo ve beyaz kısım. Şimdi orası olmasaydı buna uzun sap takıp yukarıdan aşağıya uzun fırça hareketleriyle boyamam daha mantıklı olacaktı. Şu an alt tarafları da boyadığım için uzun sapı takmadım ve küçük fırça hareketleriyle rulomdaki boyayı oraya yedirmeye çalıştım. Zaman zaman uzun sap da kullandım. Biraz daha hareket alanı sağlıyor. Gücü fırçaya daha iyi yaymanızı sağlıyor açıkçası. İşte yakın, küçük, ince çalışacağım yerlerde sapsız, daha geniş alanları boyuyorsam sapı takarak işte gücümü daha rahat kullanmaya çalıştım. Küçük alanlarda rulomu sapsız kullanmaya gayret gösterdim. Boya yaparken en zorlayan kısım küçük alanlardaki kestirme işlevi ve dar kısımdaki rulo hareketleridir. Çünkü oraları boyamak gerçekten zordur. Siz kendi vücut hareketinizi de sağlamanız gerekiyor. İşte boya alıyorsunuz ve o boyayı küçük alanda kullanmaya çalışıyorsunuz. Buranın kestirmelerini yapmamıştım. Burayı boyamaya başlayınca fark ettim. Buraların kestirmelerini daha sonradan yaptım. Birçok yeri boyadım. Artık yan tarafları da bitirdim ve yukarı kısımlar kaldı. Buralar da haliyle biraz zorlayıcı hale geliyor. Çünkü sap takıyorsunuz ve bir gücünüzü kullanmaya çalışıyorsunuz. İkinci katı ve bazı yerlerde üçüncü kata attıktan sonra artık pencere kenarlarındaki beyaz kısımlara geldi. Şimdi burada kullandığım boya diğer duvara mora kullandığım boyaya göre daha ince hazırladım. Çünkü zaten boyadığım alan beyaz bir alan. Hani burayı kapatmak benim için zorlayıcı olmayacak. Sadece güneş ve yılların verdiği bir küçük sararmalar vardı. Yani ince bir boyayla da ben orayı kapatabileceğimi biliyordum. Boyamı bu şekilde hazırladım. Ve ince olmasının avantajı küçük ufak tefek deliklere de çabucak girip yerleşiyor olması. Gördüğünüz gibi balkon boyasını tamamladım. Yani yaklaşık bir 3,5 saatimi falan aldı aslında. Çok uzun bir sürede değil. Ve dışarıda olduğu için, boyam da biraz kalın olduğu için çabuk da kuruyor. Balkonu boyamaktan çok keyif aldım. Beyazlayınca da böyle bir ferahladı. Yani çok içime sindi balkon. Umarım size de küçük fikirler vermişimdir. Beğendiyseniz teşekkür ederim. Kendinize popüler davranın. Hoşça kalın.